Bir elin nesi var? İki elin sesi var.
Çık hadi çıksana. Lütfen çıkar mısın yılancık? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır.
3.
Oo, hoş geldiniz Fatma Hanım.
Merhaba Samir Bey, nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun.
Aileniz nasıl?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Umarım iyidir. Buyurun oturun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
El için kuyu kazan, evvela kendine düşer.
Evet.
Ben gel ayakkabını giydireyim. Giydireyim mi ben? Evet giydir. Hadi giy. Ayak koy. Hı hı. Ver bunu da. İyilik eden iyilik bulur.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Dost kara günde belli olur.
Aa, üstüme su döküldü.
Aa, bana da döküldü.
Gülme komşuna gelir başına.